Asya'nın finans merkezi Hong Kong'dan herkese selamlar. Bu videomda sizi Hong Kong'a, Asya'nın en büyük Forex etkinliğine getirdim. EFX Asya 2025 fuarındayız. Bu fuar Dubai'deki fuardan farklı olarak ağırlıklı olarak şirketler arasında oluyor. Algoritmik Finans'ın faaliyetlerini anlatmak için Hong Kong'a geldim. Şimdi yanımda bir değerli konuğum var. Onunla başlayacağım. So would you please introduce yourself?
I'm Prasad. I'm Chief Growth Officer.
So how is the Forex in your country?
Forex back home in Kenya, it's a growing market.
Well done. Great job. <laughs> Really good sales. Asya'nın finans merkezi Hong Kong'dan herkese selamlar. Bu videomda sizi Hong Kong'a, Asya'nın en büyük Forex etkinliğine getirdim. EFX Asya 2025 fuarındayız. Bu fuar Dubai'deki fuardan farklı olarak ağırlıklı olarak B2B, yani şirketler arasında oluyor. Genelde hani retail yatırımcı hani yok denecek kadar az. Buraya gelen herkes aslında sektörün içerisine, sektör çalışanı ya da bir startupları var. Startup'ının tanıtımını yapmak istiyor. Brokerlar kendi aralarında bazı anlaşmalar yapmaya çalışıyor. Şirketler arası birbirinin tanıtımını yapmaya çalışıyor. Genelde bu şekilde işliyor. Ben de Algoritmik Finans olarak burada hem YouTube kanalımızın hem de verdiğim hizmetlerin tanıtımını yapmak için buradayım. Dolayısıyla burada çeşitli networkler kurmak için ismime Algoritmik Finans'ın faaliyetlerini anlatmak için Hong Kong'a geldim. Bu fuarın biraz geçmişinden bahsetmek istiyorum. Özellikle pandemiden sonra hani Covid kısıtlamaları sebebiyle Hong Kong'da bu fuar yapılmadı. Hani bunun yerine Bangkok'ta yapıldı, hani diğer ülkelerde yapıldı. Uzun bir aradan sonra tekrar Hong Kong'da yapılmaya başladı. Bu yılki fuar aslında Hong Kong'a bir geri dönüş oldu. Hani planlanan bundan sonraki yıllarda da burada yapılmaya devam edecek. Yani şimdi ben biraz Hong Kong'un finansal piyasalardaki yerinden size bahsetmek istiyorum. Neden bu fuar burada Hong Kong'da yapılıyor? Diğer yani Asya ülkelerinde değil de ağırlıklı olarak burada yapılıyor. İlk olarak Hong Kong, Çin gibi hani inanılmaz büyük bir pazara açılan aslında bir kapı. Birçok büyük şirket özellikle Çin'de faaliyet göstermek istiyorlarsa önce Hong Kong'a geliyorlar. Düşük vergi avantajları, daha kolay bir şekilde şirket açma ya da faaliyetleri yürütme açısından. Yani önce Hong Kong'a gelip ardından Çin'e yavaş yavaş açılıyorlar. Burada yaptıkları pazar araştırması sonucunda yavaş yavaş Çin'e doğru yönelmeye çalışıyorlar. İlk en önemli avantajlarından bir tanesi bu. Burayı Asya'nın finans merkezi yapan özelliklerden bir tanesi. Bir diğeri de buranın para birimi. Hong Kong doları yaklaşık 30 yıldır yani 7.75 ve 7.85 arasında hareket ediyor. Yani dolara sabitlenmiş olarak düşünebiliriz. Çok düşük bir marjda hareket ediyor. Dolayısıyla bu da buraya gelen yatırımcı şirketlerin, yatırımcıların kur riskinin olmaması anlamına geliyor. Çok düşük bir marjda hareket ettiği için aslında şirketler burada kazandıkları parada, ödedikleri vergide kur riski oluşturmuyor. Çünkü sabit diyebileceğimiz bir range'de hareket ediyor.
Aynı zamanda Hong Kong borsasında Çin'deki birçok büyük global yani Çin şirketi yurt dışına açılmak için önce Hong Kong'u kullanıyor. Buranın borsasında önce halka arz ediliyor. Ardından buradan gelen talep doğrultusunda, yapılan işlemler doğrultusunda diğer Amerikan borsalarına ya da Avrupa borsalarına girip girmeme kararı alıyorlar. Yani gerçekten burası Çin'e giriş ve Çin'den çıkış için bir kapı olarak düşünebiliriz Hong Kong'u. Aynı zamanda Hong Kong yani ciddi bir vergi avantajı sağlıyor. İşte bu sebeplerden dolayı burası Asya'nın finans merkezi olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla yıl boyunca hani bu fuarda olduğu gibi diğer farklı finansal fuarlar da oluyor ama hani bizim en azından kanalımızı ilgilendiren doğrudan Forex ile ilgili olan bu fuarda biz de geldik, biz de burada tanıtımımızı yapacağız. Ben size şimdi biraz etrafı göstereceğim. Şimdi burada hani Dubai'deki fuardan farklı olarak, yani Dubai'deki fuarda büyük global şirketleri çok ciddi büyük standlar açmıştı. Ama buradaki standlar daha çok daha küçük. Dolayısıyla startuplar aslında çok büyük alanlara ihtiyaç duymuyorlar. Bir kişi, iki kişi şirketlerin tanıtımlarını, networklerini kurmak için buraya geliyorlar. Dubai'de özellikle hani retail müşterilere yönelik olduğu için çok büyük standlar, çekilişler vesaire yapılıyordu. Hani burada hani öyle bir hem bir kalabalık hem de büyüklük yok. Hani burada şu an yani 130 tane şirket var. Dubai'deki fuarda şirket sayısı 400'ün üstündeydi. Dolayısıyla Dubai'den de böyle bir farkın olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle fuar esnasında hani tanıtım var, podcastler sürekli devam ediyor, sürekli konuşmacılar verdiği hizmetleri, faaliyetlerle gelişmeleri aktarıyor. Fuarda stand açanlar arasında MetaTrader da var. Hani bugün Dubai'de olduğu gibi bu sefer de hani MetaTrader'a gittim. Bu sefer İngiltere Head Office'ten bir yöneticiyle görüştüm. Yani yine aynı sıkıntı ya, Borsa İstanbul'da, VİOP tarafında biz işlem yapabiliyoruz MetaTrader'la. Ama hani Borsa İstanbul'da yapamıyoruz. Bu sorunu nasıl çözeriz? Onun söylediği hani evet hazır bir sistem yok. Hani doğrudan brokerlara satılabilecek. Ama biz bunun altyapısını hazırlıyoruz. Eğer siz bu geliştirmeleri kendiniz yaparsanız, hani Borsa İstanbul'un spot piyasasına göre hani parametreli ayarlar, geliştirmeleri yaparsanız MetaTrader'da doğrudan spot işlemler yapabilirsiniz. Yani spot olarak Türk Hava Yolları almak istiyorum ya da Aselsan almak istiyorum. Hani bu gibi işlemleri de eğer geliştirmeleri kendiniz yaparsanız yani yapabilirsiniz dedi. Ben kanaldan bahsettim. Hani Türkiye'de verdiğim hizmetlerden bahsettim. Hani burada da diğer kurumlara da hani aslında adımı duyurmaya çalışıyorum ki hem bir network olur hem belki potansiyel bir sponsorluk olur. Hani kapı açmak için, bir network oluşturmak için bu şekilde hani adımı duyurmaya çalışıyorum. Hani MetaTrader'le birlikte aynı şekilde cTrade'de de görüştüm. cTrade'de de hani neler yapıyorum? Ağırlıklı MetaTrader'da çalışıyorum ama kodlama bölümünde, yani algoritmik trade bölümünde sizinle de eğitimler hazırlayabilirim. Burada da hani sadece MetaTrader değil, yani aynı şekilde diğer platformda da potansiyel olarak büyüme, genişleme, verdiğim algoritmik trade kodlama eğitimlerini diğer platformlara da yayma gibi bir planım, düşüncem var. Tabii ki bunun için şu an hala altyapı araştırmalarım, çalışmalarım devam ediyor. Şöyle ben bir yandan size yine etrafı göstermeye devam ediyorum.
Burada hani stand açan brokerlar aslında retail müşteriler için değil, yani bireysel yatırımcılar için değil, diğer aracı kurumları müşteri olarak kendi bünyelerine katmak için çalışmalar yapıyor. Yani global bizim etrafta gördüğümüz kurumlar yok. Onun yerine aracı kurumlara hizmet veren, aracı kurumların işlemlerine gönderdiği brokerlar burada kendi tanıtımlarını yapıyorlar ve potansiyel müşteri taramalarını yapıyorlar. Yani şimdi videomuzun bu bölümünde ben burada sektör çalışanlarla ilgili röportajlar yaptım. Hani onları sizinle paylaşacağım. Şimdi yanımda bir değerli konuğum var. Onunla başlayacağım. So would you please introduce yourself?
Yes, I'm Prasad. I'm Chief Growth Officer for XE1 Prime, www.xe1.com. I've been 18 years in the industry, working for various brokerages, and I'm here with you. <laughs>
Thank you. Well, welcome. Welcome Algorithmic Finance.
Sensational.
So how is the Forex in your country?
Online Forex is wonderful. It's product which is used for diversification of investment. So a lot of traders come in, they use Forex as a high leverage product and diversify the investment. So along with the banking, insurance, people also do Forex in this part of the world.
They use for speculation or they usually also use for hedging?
When you talk about strategies, the traders come in all different size and shapes. The institutional trader use it for hedging across. So if somebody is doing trading on the US equity, they do hedge across the dollar index, which is, at our end or the CFD brokerage. And the retail traders use it for speculations. At this moment, when we talk about speculation, Bitcoin, because a trader cannot buy a Bitcoin at $125,000. However, with a leveraged product, he can earn and speculate which way it's going and make money at the same time.
And also another question, how many of your clients or the people that you know from the market, so they trade with algorithmic way, instead of trading manually, they use expert advisor for trading?
Correct. Algo trading has been a very popular talk of the town at this moment. A lot of traders are looking at a strategy which has been successful for them and keep repetitively in a form of automation. So algo trading is a very hit product. If you have some strategies on with you, definitely, you should consider converting into an algorithm where you work something else and money is still making at the back end for you.
As a last question, what would you recommend the people who just got into in this Forex, who just started to trade? What would be your recommendation, advice?
My recommendation will be trade Forex as a diversification, and my advice will be this is a journey, not a target. The Forex trading, the online trading, the investment is a journey. So take it as a journey. There will be a lot of ups and downs, but don't get disheartened by any losses. Losses is a part of learning. I don't call it as a loss. It is a learning. So whenever you lose something, you tell yourself it's a learning and repetitively keep the learning and bring it back to your future learnings as well.
Okay, thank you for all the information that you give. I appreciate it. Thank you.
Thank you for subscribing. He has done exceptional work. He's bringing a lot of information to you guys from all around the world. So do subscribe, my friend.
Thank you, thank you.
Thank you. Thank you.
Well done, man. Great job. <laughs> Really good sales. So welcome. Would you please introduce yourself?
Hi, my name is Tyrus and I'm from Kenya.
So how is the Forex in your country?
Forex back home in Kenya, it's a growing market. People are getting into Forex every day, and we are having more and more influencers trying to pull the crowd into Forex market, into Forex trading.
The Forex is kind of new in Kenya, or it already has been for so long?
Forex has been around for about 15 years, but it's just now that the market is catching up and we are seeing a boom in terms of the people coming into the trading scene.
The investor who is in Forex, so why they do in Forex? For hedging or speculation or some other reason?
Okay, some come in for speculation, but those are very few of them, but most people are doing hedging because we are still getting to learn, and most people only know how to hedge. That's how they get into the market the first time.
So how many of your clients, the person that you know who is in trading in Forex, they use algo trading methods?
Most people that I know that use algo trading are mostly doing it for binary, but for Forex, very few people do the EAs, which are the algorithm trading. Yeah, very few.
Algorithmic trading is kind of new in Kenya as well, right?
Yeah, algorithm trading is sort of new and not many people have figured it out. And even those who claim to be doing it haven't quite gotten it right.
What about the education material in Kenya? Like the one who just got into this business, who just want to learn in Forex, where they can get the education, where they can get the materials?
Okay, in Kenya we have a few people opening up academies, just a few people, but the most people doing the training are the brokers. Yeah, you'll have a number of brokers back in Kenya doing the training sessions, which they offer for free.
And the last question, so what would you recommend the clients who just get into this world, not from in Kenya, from all around the world? I would like to get your opinion global scale, the one who just got into this business, so what to do, how to learn it.
Okay, for someone getting into Forex, if you want to do this for a while, you need to get the education right the first time, and also you need to practice patience. That's how you stay in the game for long. Yeah.
So I appreciate it. So thanks a lot.
Thank you very much, Emre.
Okay, nice. Bye bye. Bu videomuzda herhangi bir kod yazmadık. Hani trade ile ilgili, MetaTrader ile ilgili ya da trading ile ilgili herhangi bir teknik göstergeyi yani size aktarmadım. Onun yerine beraber piyasayla ilgili, algoritmik finans nereye gidiyor, ne gibi faaliyetler yapıyor. Yani bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Bir sonraki videoda farklı içeriklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.